Merhaba arkadaşlar. Bugün size üslü sayılarla ilgili sekizinci sınıf konusu olan üslü sayılarla ilgili soru çözümü yapacağım. Elimden geldiğince soru kalıplarından seçmeye çalıştım. Tabii ki çok fazla soru kalıbı var. En azından çok sık karşımıza çıkan soru kalıplarından seçmeye çalıştım. Birinci soruyla başlayalım birlikte. Şimdi arkadaşlar bize burada yukarıdaki verilen eşitliğe göre A sayısı kaç basamaklı bir sayıdır diyor. Yani burada A sayısını önce basamak konusunda inceliyor olmamız lazım. Şimdi arkadaşlar basamak konusunda sayıyı incelerken ne yapıyorduk? Sayının önce sıfırlarını elde etmeye çalışıyorduk. Yani onlarını elde etmeye çalışıyorduk. Peki bunu elde edebilmek için hangi çarpanlarından yola çıkıyorduk? iki ve beş çarpanlarından yola çıkıyorduk. Peki arkadaşlar burada iki ve beş çarpanları nerede gizli? Aslında iki çarpanları burada var. beş çarpanları da burada var diyebiliriz. Görebiliyoruz aslında. Çünkü bu ikinin bir kuvveti. Bu da beşin bir kuvveti. O zaman üçü burada gizliyoruz. Yani üçü burada bırakıyoruz. dördü ve yüz yirmi beşi iki ve beş cinsinden yazalım. dördü çekelim arkadaşlar. dört ne demek iki cinsinden? iki üzeri iki üzeri on bir. yüz yirmi beş ne demek arkadaşlar? beş üzeri üç üzeri yedi. Şimdi üç üzeri iki olduğu yerde kalsın. Devam ediyoruz. Üstün üstü durumunda üstler kendi arasında çarpılırdı. Yani iki üzeri yirmi iki oldu burası. Burası ne oldu arkadaşlar? beş üzeri yirmi bir oldu. E şimdi üstler aynıysa tabanlar çarpılır diyorduk. Çünkü amacımız onu elde etmekti. E üstleri aynı yapabilmek için bir tane ikiyi dışarı yolluyoruz. E bir tane iki dışarıda artık. yirmi bir tane iki kaldı burada. beş üzeri yirmi bir de buradaydı zaten. Şimdi arkadaşlar üstleri aynı yaptığımıza göre tabanları çarpabiliriz. Yani burası ne oldu? on üzeri yirmi bir. Şimdi dışarıda olanları toparlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dışarıda kim vardı? üç üzeri iki vardı. Çekiyoruz aşağı bunu. Bir de iki vardı. üç üzeri iki ile ikiyi çarptığımız zaman ne oldu arkadaşlar? üç üzeri iki, üç kere üç dokuz demek. iki ile çarparsak on sekiz. Yani on sekiz çarpı on üzeri yirmi bir elde ettik. Şimdi amacımız on elde etmekti çünkü on sekiz çarpı on üzeri yirmi birde arkadaşlar yirmi bir tane sıfır vardı. Hatırlayalım. Onun üzerinde ne yazıyorsa birin yanında o kadar sıfır vardı. on sekiz kere bir on sekiz. Yanında yirmi bir tane sıfır var diyebiliriz. yirmi bir tane. E kaç basamaklı bir sayıdır dediğimizde yirmi bir sıfır, iki basamakta buradan yirmi üç basamaklı bir sayı oluşturduk diyebiliriz. Şunu da sorabilirdi bize. A sayısının yanında kaç tane, sağında kaç tane sıfır vardır da diyebilirdi. yirmi bir tane. A sayısı kaç basamaklıdır dediği için yirmi üç basamaklıdır diyoruz ama. Güzel bir soruydu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kalıp bir soruydu zaten. Şimdi Bir sıralama sorusundan bahsediyoruz. Şimdi X, Y, Z sayılarını vermiş, sıralayalım demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne üslü ifadeler aynı, ne sayının ondalık gösterimi aynı. Şimdi burada benim tercihim üslü ifadeleri aynı yapmak. Bu durumda üslü ifadeler aynı olduktan sonra önünde duran ondalık gösterimi büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür demek. Yani en pratik yol benim gözlemim de bu. Şimdi burada en küçük üsse benzetmek kolay her zaman. on üzeri yirmi bire benzetelim. Yani şimdi buradan üç basamak küçültmek demek, katsayısını üç basamak büyütmek demek. O zaman y'yi, yani bunu olduğu gibi bırakalım. Bunu üç basamak büyütelim. Peki sayıyı üç basamak büyütmek ne demekti? Virgülü üç basamak sağa kaydırmak demekti. bir, iki, üç basamak sağa kaydırdım. Ne oldu arkadaşım? yirmi yedi tam onda beş çarpı on üzeri yirmi bir. Şimdi bunu da yirmi bir yapabilmek için iki basamak küçültmemiz gerekiyor. Dolayısıyla katsayısını iki basamak büyütmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunu iki basamak büyütürken ne yapıyoruz? Önce bir basamak sağa kaydırıyoruz. Virgülden kurtardık. Artık virgül kalmadığına göre yanına bir tane sıfır ekliyoruz. E şimdi bunu iki basamak küçülttük, ne oldu? on üzeri yirmi bir oldu. Tamamladık. Yani hepsinin üslü ifadelerini aynı yaptık. on üzeri yirmi bir, on üzeri yirmi bir, on üzeri yirmi bir. E şimdi katsayısı büyük olan büyük olacak. Bakıyorum iki tam yüzde yetmiş beş, yirmi yedi tam onda beş, iki bin yedi yüz elli tam. Dolayısıyla en büyük olan iki bin yedi yüz elli tam olan Z. Güzel yanlış yazdık. Büyüktür. Daha sonra yirmi yedi tam olan Y. En küçük olan ise X diyebiliriz. Yani burada size tavsiyem üslü ifadeleri aynı yapın. En küçüğe benzetin ama her zaman daha pratik oluyor. Katsayısı büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür diyebilirsiniz. Pozitif sayılarda önde eksi işareti olsaydı sıralama tam tersine dönerdi zaten. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki bir sayı bir sayıyı iki üzeri eksi iki ile çarpmak aslında ne demektir? Yani bunu soruda yorumlatır. A şıkkı der ki işte çeyreğini almak demektir. B şıkkı der ki yarısını almak demektir. C şıkkı der ki üç katını, beş katını, dört katını almak demektir falan. Yani bu soruyu çoktan seçmeli test şeklinde de sorabiliriz. Şimdi bir sayıyı iki üzeri eksi iki ile çarpmak ne demek? İnceleyelim önce. iki üzeri eksi iki arkadaşlar. iki üzeri iki ne demekti? dört. Negatif üste takla attırıyorduk. bir bölü dört demekti. E şimdi bir sayıya A diyelim. Bir sayıyı bir bölü dört ile çarpmak ne demek? Aslında o sayıyı dörde bölmek demek. Yani şıklarda diyebilir o sayıyı dörde bölmektir diyebilir. Ya da o sayının çeyreğini almaktır diyebilir. O zaman bir sayıyı iki üzeri eksi iki ile çarpmak o sayıyı dörde bölmektir dediği zaman kabul ya da çeyreğini almıştır dediği zaman yine kabul diyebiliriz arkadaşlar. Devam.
Şimdi burada aslında çok çok küçük bir sayıdan bahsediyoruz. Çok çok küçük bir sayının bilimsel gösterimi A çarpı on üzeri B olduğuna göre diyoruz A çarpı B nedir? Şimdi bilimsel gösterim ne demekti? Katsayı olan ifadenin sıfır ile on arasında yer alması demekti. bir de olabilirdi. Buraya dikkat. sıfır ile başlayamazdı. Daha doğrusu şöyle diyelim. Katsayı olan A'nın bire eşit ya da birden büyük, ondan küçük olma haliydi. Şimdi arkadaşlar şu duruma benzetmeye çalışacağız buradaki çok çok küçük bir sayıyı. Şimdi virgülü sağa doğru kaydırarak bu sayıyı büyütebiliriz. Yani bir ile on arasına getirebiliriz. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş basamak büyüttüğümüzde sayının katsayısı istediğimiz sıralamaya geliyor. E şimdi beş basamak büyüttüğümüze göre görünmeyen onun üzerinde ne yapacağız? Dengeyi sağlamak için beş basamak küçülteceğiz. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? A dediğimiz sayı bir tam onda iki. B dediğimiz sayı da eksi beş. Oldu mu? Oldu. Bilimsel gösterim haline geldi. O zaman diyoruz ki bu durumda A çarpı B nedir? Yani bir tam onda iki çarpı eksi beş. Arkadaşlar bir tam onda iki ile beş çarparsak ne olur? Tamı tamına altı tam. Önünde eksi gelecek. Çünkü eksi ile artıyı çarparsak sonuç daima eksi diyoruz. Yani burada bilimsel gösterimin ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Bilimsel gösterim katsayı olan ifadenin bir ile on arasına gelmesi demekti. bir eşit de olabilirdi. Biz sayıyı bir ile on arasına getirdikten sonra sayıyı büyütüyorsak üssü küçültüyorduk. Sayıyı küçültüyorsak üssü büyütüyorduk. Dengeyi sağlıyorduk, hatırlayalım. Devam. Şimdi bu soruda arkadaşlar iki üzeri x'in a olduğunu, üç üzeri b'nin üç üzeri x'in b olduğunu, beş üzeri x'in de c olduğunu söylemişiz. Ve bu durumda yüz yirmi üzeri x ifadesinin A B C türünden eşiti nedir demişiz. Şimdi amacımız yüz yirminin içinde acaba ikiden, üçten ve beşten kaçar tane var? Yani bir nevi yüz yirminin asal çarpanlarına ayrılmış haline bakacağız. Çünkü A B C türünden eşitini istediği için demek ki bunun içinde bunlardan olacak. E şimdi bakalım yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırarak başlayalım. Şimdi yüz yirminin içerisinde ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, son olarak beşe böldük bir. Yani üç tane iki, bir tane üç, bir tane de beş var. E şimdi arkadaşlar bunun üzerine zaten yüz yirmi üzeri x olduğu için x koyabiliriz. Yani bu x'i tek tek dağıttığımızda bu ne demek? iki üzeri üç x, üç üzeri bir x, beş üzeri bir x diyebiliriz. İşte bize bunu soruyor. Yani bunun A B C türünden eşiti nedir diyor. Şimdi iki üzeri x a'ydı. Dolayısıyla iki üzeri üç x ne demek? Bundan üç tane var demek. Yani a çarpı a çarpı a. Şimdi üç üzeri x, bir x bu demek zaten b. O zaman çarpı b.
Bu ne demek arkadaşlar? Zaten beş üzeri bir x c çarpı c. Dolayısıyla ne oldu burası? üç tane a var dedik. A küp çarpı b çarpı c. Dolayısıyla yüz yirmi üzeri x ifadesinin A B C türünden değeri neymiş arkadaşlar? A küp B C diyebiliriz. Yani şu ifadenin içindeki sayıları arıyorum. İpucu veriyor zaten bize burası. Devam. Şimdi iki üzeri iki a artı iki eşittir beş üzeri b eksi üç eşitliğini sağlayan a ve b değerleri için b üzeri a kaçtır diyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinin bir kuvvetini düşünüyoruz. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç. Sonra beşin kuvvetlerini düşünüyoruz. beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri üç. Hocam asla eşit olmuyorlar. Yani ikinin bir kuvvetiyle düşünüyorum. beşin bir kuvveti asla eşit olmuyor gibi. Ama bir özellik vardı, hatırlayın. Her sayının sıfırıncı kuvveti daima birdi. Yani düşündüğümde bunların eşit olma durumu sadece sıfırıncı kuvvetlerde geçerli. Bunu hatırlar hatırlamaz şunu yapıyorsunuz. Demek ki üsler sıfır olmak zorunda. Yoksa ikinin kuvvetiyle beşin bir kuvveti eşitlenemiyor asla diyoruz. Yani iki a artı ikinin sıfır olduğu durumda a bizim için ne oluyor arkadaşlar? Eksi bir. B eksi üçün sıfır olduğu durumda B ne oluyor arkadaşlar? üç. E B üzeri A ne demek o zaman? üç üzeri eksi bir demek. üç üzeri eksi bir ne demek? üç üzeri bir üç demekti. Eksi negatif üst takla atmış hal demekti. Yani bir bölü üç demek diyoruz arkadaşlar. O zaman bir ifade asla benzemiyor gibi göründüğünde sıfırıncı kuvvete dikkat. Çünkü her sayının sıfırıncı kuvveti daima bire eşitti. Buradan zaten eşitliği yakalayabilirsiniz. Devam. Aslında klasik bir bakteri sorusu. Ee, çokça kitaplarda görüyoruz. O yüzden aslında bunun yapımı, yapımını bilmemiz gerekiyor. Yani bir kez doğru ve e, anlaşılır çözdüğümüz zaman aslında devamı gelebilecek sorulardan. Şimdi okuyalım önce soruyu. Uygun şartlar altında bulunan bir ortama konulan bakteri sayısı başlangıçta sekiz adettir diyoruz. Her on dakika sonunda bakteri sayısı iki katına çıktığına göre üç saatin sonunda ortamda bulunan bakteri sayısını soruyoruz. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki on dakika sonunda, her on dakika sonunda üç saat diyor, on dakika diyor. Dolayısıyla şuradaki saatin içinde, üç saatin içinde kaç tane on dakika olduğunu bulalım. Şimdi üç saat kaç dakika arkadaşlar? yüz seksen dakika. Kaç defa on dakika var bunun içerisinde? on sekiz defa on dakika var. Yani bu işlemde on sekiz defa tekrar ettiği görülüyor. Çünkü her on dakikanın sonunda iki katına çıkacak bakteri sayısı. Şimdi dolayısıyla bakalım bakalım ne olacak? Başlangıç diyelim. Başlangıç bakteri sayısı sekiz. Şimdi on dakikanın sonunda birinci defa diyelim buna.
İkinci defa diyelim. Üçüncü defa diyelim. Nokta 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 on sekizinci defanın sonunda. Şimdi arkadaşlar başlangıçta sekiz, iki katına çıkıyorsa birinci defada on altı. İkinci defada iki katına çıkıyorsa otuz iki. Üçüncü defada iki katına çıkıyorsa altmış dört. Nokta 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 nokta. İşte ben de burayı soruyorum tam olarak şurayı. Şimdi arkadaşlar burada bir örüntü olması gerekecek. Nasıl bir örüntü? Bakıyorum buraya iki üzeri üç demek bu. Çünkü belli ki hepsi ikinin bir kuvveti. Bakıyorum iki üzeri dört demek. Bakıyorum iki üzeri beş demek. iki üzeri altı demek. Nokta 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 acaba ne demek? Şimdi arkadaşlar her defasında üst bir bir artıyor mu? Evet. E şimdi başlangıçtan sonra on sekizinci defaya ulaşmak için on sekiz defa ilerlemem gerekli. O zaman üstü on sekiz defa artıracağım. E başlangıç seviyem üç mü? O zaman diyorum ki üçü on sekiz defa artıracağım. Dolayısıyla sonuç ne olur arkadaşlar? iki üzeri yirmi bir olur. Şimdi bu sorunun aslında bir tık daha zoru nasıl olurdu? Birinci on dakika sonundan başlasaydı şunu ayırt etmemiz gerekirdi. Birinci adımdan sonra on sekizinci adıma ulaşabilmek için on yedi adım atmam gerekiyor. Yani burada on sekizi direkt on sekiz adım diye hesaplamazdık. Çünkü birinci adım verilmişse on sekizinci adıma ulaşmak için arada on yedi adım fark vardır derdik ve daha orijinal olurdu. Ama ben size başlangıcı verdiğim için on sekiz adım attığımızda zaten on sekizinci adıma ulaşırız. Yani şunu vermeseydi soru bir tık daha düşürücü olabilirdi diye düşünüyorum ben tabii. Şimdi arkadaşlar umarım anlamışızdır. Devam ediyorum. Diyoruz ki bir pirinç tanesinin kütlesi sıfır virgül sıfır beş gramdır. üç kilogram pirincin içerisinde acaba toplam kaç tane, kaç adet pirinç vardır diyoruz. Şimdi arkadaşlar üç kilogramın içinde şimdi bu kadar kütle elde etmişim. E bir adedinin kütlesi bu kadarmış. O zaman kaç tane olduğunu bulabilmek için toplam kütleyi bir adedin kütlesine bölmem lazım. Ama bu kilogram, bu gram. Şimdi bu, e, özellikle bu sorularda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bodoslama dalıp bunu, yani kilogramı grama bölmememiz gerekiyor. Çünkü birimleri aynı değilse zaten sıkıntı doğuracak. O zaman amacımız her zaman küçüğe benzetmek. Çünkü daha bizim için rahat oluyor bu. üç kilogram ne demek arkadaşlar? üç bin gram demek. Şimdi üç bin gramı ne yapacağız? Tane kütlesine böleceğiz. Yani sıfır virgül sıfır beş grama böleceğiz. Şimdi arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bunu aslında önceki yıllardan öğrenmiş olmamız gerekecek pratik bir yol. Yine de hatırlatalım. Şunu virgülden kurtarsak Aslında hatta bunu üslü sayı şeklinde de çözebiliriz. Önce üslü sayı şeklinde çözelim. Sonra ikinci aklıma gelen yolu kullanalım. Şimdi bunu üç bin gram bırakalım. Bunu üslü sayı şeklinde nasıl yazabiliriz? iki basamak büyütürüz. Bunu da görünmeyen onun üzerini de iki basamak küçültürüz. Yani beş çarpı on üzeri eksi iki. Daha sonra ne yaparız? Hatta şunu da öyle yazalım. üç çarpı on üzeri üç bölü beş çarpı on üzeri eksi iki. Maksat üslü sayılar şeklinde çözmek diyelim. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi yukarı taşıdığımız zaman üstünün işareti değişirdi, hatırlayın. Yani üç çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri iki bölü beş oldu mu? Son durumda ne oldu? üç çarpı on üzeri tabanlar aynıysa üstler toplanır. beş bölü beş. Şimdi üç beşe bölünmez. Bir tane sıfırı al yana at hemen. otuz çarpı on üzeri dört tane kaldı burada zaten sıfır. beşe böldüm. otuzu beşe böldüm ne oldu arkadaşlar? altı çarpı on üzeri dört. Bu ne demek zaten? altmış bin demek diyorum arkadaşlar. Kaç tane pirinç tanesi varmış içerisinde? altmış bin tane. Şimdi bu üslü sayılar versiyonu. Ama ben olsaydım bir tık daha pratikleştirebilirdim. Nasıl? Şuraya kadar geldik mi arkadaşım? Buradan sonra geçmiş yıllardaki bilgimi kullanabilirdim. Şimdi virgüllü sayıları bölmek her zaman bir tık daha zor olduğu için bunu virgülden kurtarırdım. İki basamak büyütürdüm. beş. Bunu iki basamak büyüttüğüm için yukarıyı da iki basamak büyütürdüm. Yani iki tane sıfır eklerdim. Daha sonra da ne yapardım? üç yüz bini beşe bölerdim. Yani tek işlemde halledebilirdim. Yani neden üslü sayılar sorusunu, daha doğrusu neden bu soruyu o zaman üslü sayılar kısmında sordunuz derseniz aslında çok beğenmiştim. Aklıma bu yolda geldi, paylaşmak istedim. Şu yol biraz uzun geldi bana. Ama üslü sayılar konusunda böyle soru çıkar mı? Tabii ki çıkar. Çünkü bu şekilde sorular çok sık çıkıyor. Ama bunu bilin. Bunu da kullanın diyormuşum şimdi. Bunu da kullanın tabii. Güzel bir yol çünkü basit bir yol diyebilirim size. Devam. iki üzeri on beş kilogram çerezin yarısı birinci çuvala, kalan çerezin çeyreği ise ikinci çuvala konuluyor. Diyoruz ki geriye kaç kilogram çerez kalmıştır? Şimdi arkadaşlar birinci çuvala konan çerezi bulmak için ne yapıyorum? iki üzeri on beşin önce yarısını buluyorum. Yani ikiye bölüyorum. Şimdi arkadaşlar yarısı deyince öğrencilerin aklına şu yukarıdaki ifadeyi mi ikiye bölsek, acaba tabanı mı ikiye bölsek falan geliyor ama öyle bir şey yok tabii ki. iki üzeri on beşin yarısı demek iki üzeri on beşi ikiye bölmek demek. Dolayısıyla görünmeyen üzerinde bir var. Tabanları aynı yaptık. Üstler çıkarılır. iki üzeri on dört. Şimdi birinci çuvala iki üzeri on dört konuldu. E şimdi yarısı buysa kalan yarısı da yine iki üzeri on dörttür. Yani bu Kalan. Çünkü yarısı buysa diğer yarısı da budur. Şimdi kalan çerezin, yani şunun çeyreği diyoruz arkadaşlar. Bunun çeyreği ne demek? Bu kez de bunu dörde bölmek demek. E dörde bölmek demek iki üzeri ikiye bölmek demek. Dolayısıyla tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. iki üzeri on iki bulduk mu? Bulduk. O zaman ikinci çuvala konulan, hatta şöyle diyelim. Bu birinci çuvala konulan, bu da ikinci çuvala konulan çerez. Çörez değil, çerez. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da konuldu mu ikinci çuvala? Geriye kalan çerezi soruyor. Şimdi bu kalan çerezden bu kadarı da ikinci çuvala konulduğuna göre ne yapmalıyım şimdi? iki üzeri on dört kilogramdan iki üzeri on ikiyi çıkarmalıyım. Şimdi çıkarma işleminde üslü ifadeler aynı olmalıydı ki katsayılarını çıkarabileyim. Ama üslü ifadeler aynı değil. O zaman bunun içinden iki tane ikiyi dışarı çıkartırsak iki kere iki dört dışarıda artık. Burada ne kaldı? on iki tane iki. Zaten burası iki üzeri on iki. Devam. Şimdi bunun görünmeyen katsayısı her üslü ifadenin görünmeyen katsayısı önünde daima birdir. dört tane iki üzeri on ikiden bir tane iki üzeri on iki çıktığı zaman ne kalır arkadaşlar? iki, üç tane iki üzeri on iki. O zaman son durumda kalan çerezimiz ne kadarmış arkadaşlar? üç çarpı iki üzeri on iki kilogram. Yani önemli olan püf noktaları şurası. Yarısı dendiği zaman arkadaşlar bir ifadeyi ikiye bölüyorum. Çeyreği dendiği zaman bir ifadeyi dörde bölüyorum ve bunu mutlaka üslü sayılar şeklinde yapıyorum. Çıkarmada da şuna dikkat ediyorum. Üslü ifadenin komple tabanı ve üssü aynı olacak şekilde getiriyorum. Hale getiriyorum. Daha sonra katsayılarını birbirinden çıkarıyorum. Yine güzel bir soruydu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki birinci çuvalda ve çuval demeye alıştım. Birinci torbada ve ikinci torbada gösterilen sayılar var. Yani A ve B torbalarında gördüğünüz sayılar var. Diyoruz ki A torbasındaki her bir sayı ile B torbasındaki sayılar çarpılıyor. Tek tek bulunan sonuçlar arasından en büyüğünün en küçüğüne oranını soruyoruz. Şimdi tutup tek tek çarpmaya gerek var mı? Amacım en büyüğünü ve en küçüğünü bulmaksa eğer, buradaki en büyük sayıyla buradaki en büyük sayıyı çarptığımda en büyüğünü bulurum değil mi? Dolayısıyla burada bütün ihtimalleri, olasılıkları deneyeceğime, ha öyle sorular da çıkabilir. Geçenlerde karşıma çıkmıştı böyle e, ihtimalleri sıralamamızı istiyor. Yani tek tek çarpmamızı istiyor ve şıklarda bununla alakalı sorular soruyor. Şimdi öyle sorularda tabii ki tek tek olasılıkları hesaplamamız gerekecek. Nasıl? üç üzeri eksi üç ile bunu çarpacağız, bunu çarpacağız, bunu çarpacağız, bunu çarpacağız. İhtimalleri yazacağız. Sonra üç üzeri sıfır ile bunu çarpacağız, bunu. Yani her bir sayıyla dört tane ihtimali çarpıp sonuçları bulacağız. Ama bu soruda buna gerek yok. En büyüğünü bulalım. Sonra da en küçüğünü bulalım ve sonra bunları birbirine oranlayalım. Şimdi en büyüğünü bulmak için alıyorum en büyük sayıyı burada. üç üzeri beş. Alıyorum buradaki en büyük sayı dokuz üzeri iki. Şimdi arkadaşlar burada tabanları aynı yapmak mümkün. üç üzeri beş bu ne demek? üç üzeri ikinin ikinci kuvveti. Yani üç üzeri beş çarpı üstün üstü durumda çarptım üç üzeri dört. Sonuç üç üzeri dokuz. Tabanlar aynı ise üstler toplanır ve üç üzeri dokuz bulunur dedik. Şimdi en küçüğünü bulurken de buradaki sayıların en küçüğüyle buradaki sayıların en küçüğünü çarparım. E şimdi burada en küçük sayı hangisi? Şu. üç üzeri eksi üç. Buradaki en küçük sayı hangisi? dokuz üzeri eksi iki. Yine tabanları aynı yapmam mümkün. Bu ne demek? üç üzeri ikinin üssün üssü durumunda üstleri kendi arasında çarpıyorum. üç üzeri eksi dört. Tabanlar aynı ise üstler toplanır diyorum. Estetik görünsün, aynısı olsun yandakinin. üç üzeri eksi yedi diyorum. Şimdi büyüğünün küçüğüne oran ne demek? Arkadaşlar oran ne demekti? Bölmek demekti. Dolayısıyla üç üzeri dokuzu üç üzeri eksi yediye bölüyorum. Şimdi bölme işlemi ne demekti? Tabanlar aynı ise üstler çıkarılır. Rica ediyorum dokuzdan yediyi çıkarıp üç üzeri iki demeyin. Çünkü ne yapacağız? dokuzdan eksi yediyi çıkaracağız. Dolayısıyla eksi eksi yan yana geldi. Ne oldu arkadaşlar? Artı, yani üç üzeri on altıdır diyorum ve kalemim bitiyor galiba. Evet arkadaşlar bu kadar. Yani burada tek tek olasılıkları hesaplamaya gerek duymadık. En büyüğünü ve en küçüğünü hesapladık diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir soru çözümü olmuştur. Yine daha sonra görüşmek üzere.